Pişt. Neden pas vermiyorsun bakayım?
O gece beni kovmaktan beter ettin. Aramadın da üstüne üstlük.
Oo, kızdın mı bana? Kıskandın mı yoksa?
Evet kızdım.
O zaman cezalandır beni. Gel buraya. Kalk hadi. Kalk hadi.
İyi böyle, gelmeyeceğim.
Aa, gel ama.
Bu ne ya? Allah'ım ne biçim bir şaka bu? Kandan nefret ederim ben, hoşlanmam.
Ne şakası be? Bunun şakaya benzer yanı mı var?
Bu oyun mu bu? Yapma bak, bana bunu yapma.
Kapa çeneni. Korkak adamdan nefret ederim. Ya kendine gel ya da defol git. Açıl.
Araç biraz ileride efendim.
Yürüyeceğiz.
Her gün beni biraz daha etkiliyorsun. Başımı döndürüyorsun.
Çok hızlı gidiyorsun. Fazla süslü laflar çok söylenince sıkar beni. Bir süre sonra kabak tadı vermeye başlar.
Ben... Tabii daha birbirimizi çok iyi tanımıyoruz. Nelerden hoşlanırsın, hoşlanmazsın kestiremiyorum. Tanımaya çalışıyorum seni. Çözeceğim inşallah.
<laughs> Senin beni çözmeye ömrün yetmez be canım. Yorma kendini boşuna.
Hem benden bu kadar da korkma be yakışıklı. Hı.
Tabii ya, sabahki olayın şokunu atlatamadım daha.
Tamam, unut artık. Hem dersine çalışıyor musun bakayım şeytanın avukatı?
Bugün çok enteresan bir şey oldu.
Ne oldu?
Avşar Selvi Anlı büroya geldi. Kader'le konuştular. Kader tecavüze uğramış ve hamileymiş.
Oo!
Avşar'a seninle evlenemem dedi.
Ah, bomba gibi bir haber bu ya. Süleyman ve Selvi An'la ailelerinin diğer üyelerinin bundan haberi yoktu. Duyarlarsa o zaman sen seyret cümbüşü. <laughs> Küçük, zavallı, zayıf kadınlar. Bunlar hayatta dik durmayı hiçbir zaman beceremezler.
<laughs> Tıpkı Aylin gibi. Kendi içinde yaşayan, ağlak, zırlak, zayıf.
Ama çok da güzel bir kadın. Onu hiç özlemiyor musun? Aklına hiç gelmiyor mu?
Asla. Sen bana her şeyi unutturdun. Sen herkesten güzelsin, güçlüsün. Aylin beni yıllarca mutlu edemedi. Ama sen daha ilk günden kölen yaptın beni.
Onu biliyorum. Bunlar üç arkadaşlarmış. Ezel, Esmer ve bir kişi daha. Ama üçüncüsünün kim olduğu belli değil. Ona ulaşmamız lazım. Nedir, kimin nesidir öğrenmek istiyorum. Hı. Üçüncü kişi kilit noktası. Onu da bulursak şifre tam olarak çözülüyor. Yaşıyor mu ölmüş mü izini bulalım. Ve Bermuda şeytan üçgenini sonlandıralım. Hı. Hı. <laughs>
İyi misiniz Niran Hanım? Biraz rahatlayabildiniz mi?
Çok uzun süredir bu kadar iyi olmamıştım. Bugün keyfim yerinde.
Yavaş be kızım. Çok sert yapıyorsun. Adam gibi yapsana şu masajı. İki güzel laf ettik, elinin ayarı kaçtı. Ne oluyor lan?
Rahatladı mı Niran Hanım?
Bırak! Ne istiyorsun benden? Nefes alamıyorum.
Nefessiz kalmak böyle bir şey işte. Nasıl? Zor oluyor mu ha? Yaşayabiliyor musun o duyguyu? Sana Aylin'i rahat bırak demiştim. Ona yaklaşırsan seni öldürürüm demiştim. Sevdiğim kadından uzak durmanı söylemiştim.
Neden bahsediyorsun bilmiyorum.
Sen ne dediğimi çok iyi biliyorsun.
Yanlış yapıyorsun. Beni öldürürsen başın çok büyük belaya girer. Sen de yaşamazsın. Sevgilin Aylin de.
Selvi Anlı'nın torunlarını öldürttün. Elimde görüntülerin var. O yüzden cezana razı geleceksin.